Yalnız anlamadığım bir şey, ya tam böyle dayağın sonuna doğru biri benim mememe emiyordu ya. Onu anlamadım yani. Zaten kafaya şişe yemişim. Demiyorsun amına koyayım. Ben emin, ben emin diye. Orada bağırıyorsun. Yok öyle yapmayın, böyle etmeyin. İki tokat da bizim için ya amcık.
Ya dayı, Allah'tan adamlar şişeyi kafamızda kırdı. Götümüze de sokabilirlerdi.
Ah, o konuda da uzmanlar.
Evet, iyi ki yanımızda para vardı da hesabı halledebildik değil mi Altan?
Yalnız karılara rezil olduk ya dayı.
Karılar vallahi hatırlamıyorum. Yani o bölge bana göre bir yer değildi. Ya benim yüzümde de öyle çok bir şey yoktur ha. Asıl benim kaburga tarafı kötü. Yani bana da bir sinir geliyor, orada olmadı mesela. Bekliyorum, bekliyorum, gelmiyor amına koyayım. Sinir gel, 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 gel. Bak şimdi geldi. Mesela ben bunları bunun yanına bırakmam. Bırakmam. Sen dur, dur, dur. Bak ben ne yapıyorum bak. Alo. Beni duyuyor musun? Ulan kim var kim yok alın keleşleri elinize. O Beyoğlu'nda Çınar Pavyon. Gidin katliam yapın orada. Bak taş üstünde taş bırakmayın ha. Hadi kim var kim yok hepsini ulan hepsini vurun gelin ha. Hadi. Hadi. Benim kristaller oynadı yine.
Gürkancığım, eğer böyle bir gücümüz varsa yani bilmiyorum eğer şayet varsa eğer. Acaba böyle fazla oyalanmıyor muyuz? Pavyonlar mavyonlar fazla gezmiyor muyuz? Yani bu bunu başımızdaki beladan kurtulmak için kullanmasak mı bu gücü? Bacın ellerinde ya adamların. Hani bacın senin bacın, sen bilirsin.
Büyük resme bakmayı bilmiyorsun be kardeşim. Dayım bizatihi heriflerin idam fermanını imzaladı. Olay büyük diyorum kardeşim. Bak dalgana.
Peki sen bilirsin. Bacın senin bacın.
Lan şş. Ne olmuş benim Bakiye kızıma bir şey mi olmuş? Ne olmuş? Soru cevap. Ya oğlum böyle bir sorunum var, problemim var. Dünden beri bize niye söylemiyorsun ya?
Vallahi dayı Allah seni inandırsın bizi de çok pis kumpasa getirdiler ya.
Neye kumpasa getiriyorlar oğlum? Kim oğlum bunlar ya? Ne istiyorlar abi anlat ya. Şunların telefonu yaz buraya. Nedir oğlum bu?
Ya Bilal Özkök denen adam kaçırdı Bakiye'yi. Ama esas belanın büyüğü Ali Kapan denen adam. Yani sen Ali Kapan'a böyle bir format atsan Bilal Özkök zaten kendiliğinden getirir yeğenini.
Oğlum biz kimseye format atmayız. Atarsak kurşun atarız ha. Yani raconda öyle bir hareketler vardır ki akılları gider. Ben var bunların paraları. Ben bunları kopartırım ha. Vallahi kopartırım size söyleyeyim ha. Size de durun bakın kenarda. Bu iş bundan sonra bendedir. Karışmayın. Oğlanın adı neydi?
Ali Kapan.
Alo.
Alo. Ali Kapan mısın, kupon musun? Sen misin lan sen?
Kimsin oğlum sen? Kimsin lan?
Ecelinim oğlum, ecelin, ecelin. Sen kimin yerine iş koyuyorsun lan? Alo. Seni bak ne yapacak biliyor musun bu abi? Bak seni böyle alacağım, böyle dürüm yapacağım. Altına kısık ateşle böyle odunda pişireceğim. Sen bekle, bekle. Aşiretiz oğlum biz, aşiret, aşiret. Beni iyi tanı ha. Kapat lan.
Ee, dayıcığım çok sert olmadı mı?
İnan, anasına küfür etmediğime dua etsin ha. Ali abi, kurban olayım abi. Seni kim dolmuşa getirmiş? Kim doldurmuş? Kurban olayım, bana bir isim ver. Baş harfini söylesen yeter abi. Adamların vura vura yüzümü çürüttüler o.
Konuşma lan çok fazla. Germe kendini. Sonra etin sıkılaşıyor, sevmiyorum.
Abi kurban olayım. Seni kim bu hale getirmiş? Eğer bunlardansa söyle, bunların cezasını ben vereyim abi. Allah'ını seversen. Ben de kendime göre bir şekilim abi. Bunların anlatabiliyorum değil mi abi?
Siz misiniz ulan bu kadar adamı birbirine sokana? Kimsiniz ulan siz? Misina ile balina avına mı çıktınız oğlum? İki günde bana vermiş olduğunuz zarar yirmi milyon lira lan. Bütün organlarınızı satmış olsam zararım çıkmaz.
Abi ben bu piçe dedim abi. Abi ben namazın da niyazında ticaretinde adamım be abi. Dedim abi sizin gibi büyük adamların arkasına geçilmez. Adamın amel defterini dürerler dedim. Dedim demedim mi Altan?
Ne zaman dedin yavşak?
Satma be.
Arkadaşlar, bilen bilir. Benim atadan beri bir av merakım var. Bütün önemli kararlarımı ava çıktığımda ormanda almaya özen gösteririm. Çünkü orman içinde bulunduğumuz bu çetin hayatın hayvanlarla simülasyonu gibidir.
Abi biraz yüksek sesle konuşabilir misin? Rüzgar var, tam duyamıyorum. Ne dedin ormanda ne?
Orman dedim. Bu yaşadığımız çetin hayatın hayvanlarla simülasyonu gibidir.
Tabii.
Kesme lafımı bir daha. Eğer her an tetikte olmazsanız başıboş gezen bu hayvanlar başınıza musallat olur. Ha, bir de ormanda aşirete, kabileye bağlıyım diye dolaşan ormanın kralı zanneden hayvanlar vardır. Mesela ayılar.
Deme abi deme, örnek verme abi.
Bu konuyu kapatalım. Bu iki salak elinde. Parayı da aldın. Zararın yok. Beni hafife alma. Ayağını dolanırım.
Gelelim en tehlikeli türlerden biri olan çakal tayfası.
Nedir?
İlk fırsatta adamın arkasından dolanırlar. O yüzden hem çakallara hem de arkamıza dikkat edeceğiz. Bir çakal gördüğümüzde de o bize saldırmadan biz onun başını ezeceğiz. Yani ava giderken avlanmayacağız. Anladınız mı çocuklar?
Tamam abi anladık.
Çakalının amına koyayım abi, çakal nedir?
Mesela böyle.
Abi, abi kurban olayım. Abi cinayet olmaz. Bak benim ellerimi sökün abi. Abi yanıyorum ben galiba ya. Abi beni bu işte bu ipneler kullandılar. Bu Gürkan var ya Gürkan. Ben bunun amına koyayım abi.
Bunun babası da götverendir. Benim böbreğimi çaldılar götürdü sattılar abi. Ben bunun babasının amına koyayım. Önce Gürkan'ın amına koyayım. İki saat sonra gidin babasının amına koyayım abi. Ne olur elimi çöz.
Sus ulan. Amma kafa siktin sen de ha. Alın şu iki çırayı da tutuşturun amına koyayım. Mangal keyfi yapalım be.
Yok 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 vallahi değil. Değil değil değil. Değil.
Çık. Yapma. Abi yakmayın bizi kurban olayım. Delikanlı yakılır mı ya? Oğlum. Oğlum ha.
Ananı sikeyim.
Herkes de bana patlıyor ya.
Aa, benzin bu. Abi bunun kokusu çıkmaz yalnız, insan üstüne siner. Şaka bir yana böyle şey şakası olmaz ama abi.
Hayat herkes için bu kadar uzun olmuyor çocuklar. Bir müddet beni öbür tarafta bekleyeceksiniz. Son söyleyecek bir şeyiniz var mı?
Abi orijinal Zippo mu yoksa çakma mı?
Ulan akrabanın götünü yakıyorsun.
Kimse kıpırdamasın. Hepinizi kanun namına tevkif ediyorum.
Bekçi mi lan onlar?
Evet bekçi. Allah Allah. Yani sen gecelerin yargıcı da diyebilirsin, adaletin gölgesi de. Gerçi ben polis olacağım için arkadaşlara sorabilirsin.
Sizin burada bizi tutuklamaya yetkiniz yok kardeşim. Hem biz burada suç işleyecek bir şey yapmadık ki.
Bu yerdeki o zaman konu mankeni, elinizdekiler de su tabancası. Toplayın lan! Alın herkesi!
Kardeşim, Dur bir dakika ya.
Alın dışarı! Al!
Oğlum ben bunun finalini çekerim burada.
İğneden ipliğe hepsinden şikayetçiyim. Beni zorla gasp etmişler. O Ali var başları, onların yanında Gürkan var. Gürkan zaten beni sattı ibne.
Gelelim size serseriler. Umarım buradaki deliller sizi kodese tıkmak için yeterli olacaktır. Bırakın bunları bana.
Ama biz ne yaptık amirim?
Amirim oldum lan şimdi.
Amirim bu piç iki günde benim hayatımı mahvetti ya. Benim bir suçum yok.
Ha, benim suçum var yani.
Lan! Bak bunu mahkemede anlatırsınız artık. Beni delirtmeyin ha.
Abi! Abicim! Abi iyi misin?
Ben iyiyim bacım. Asıl sen nasılsın ondan bahset.
Ben çok iyiyim abi.
Ha?
Abi. Beni bu memur bey kurtardı. Kendisi o kadar iri, o kadar kudretli ki. Bakıcım, biz kimseye borçlu kalmak istemeyiz. Aileden yani genetik. Mesain kaçta bitiyor bakayım senin? Bir kahve içecek mi? Mırra da olur.
Ha mesai! Ya evet ben zaten e, oldum olası mesai <laughs> saatlerinde içmemişimdir. Ama zaten mesaim birazdan bu vatan hainlerini tutuklayınca bitecek.